Nihal Olçok ben baş edemedim dedi, Sedat Peker'e vekalet verdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve A K P'nin uzun yıllar reklam danışmanlığını yapan ve on beş Temmuz darbe girişiminde şehit olan Erol Olçok'un eşi Nihal Olçok, Twitter hesabından Sedat Peker'e seslendi. Organize suç örgütü lideri olduğu iddiasıyla hakkında yakalama kararı bulunan ve yaptığı ifşa paylaşımlarıyla Türkiye'nin gündeminden düşmeyen Sedat Peker'e seslenen Olçok, kendisine yaşatılanlar için Peker'e vekalet vermek istediğini yazdı. Ben başa çıkamadım, yorgunum ifadelerini kullanan Nihal Olçok, Sedat Peker'i de etiketlediği paylaşımında, şimdi bu hesaba değil ama bu sözlerin sahibi Sedat Peker'e sesleniyorum, benim vekaletimi kabul eder misiniz bilmiyorum ama ben de bana yaşatılanlar için vekalet vermek istiyorum size. Ben başa çıkamadım, yorgunum. Hem de göründüğümden çok daha fazla çağrısında bulundu. Sedat Peker ise Olçok'un bu paylaşımını retweet ederek kendi Twitter hesabından paylaştı. Eşi ve oğlunun suikaste uğradığını söyledi. Olçok daha önce de Sedat Peker'in yapmış olduğu paylaşıma cevap vererek şu ifadeleri kullanmıştı. Bu kişilere karşı bir soruşturma yapılamazken bizler on beş Temmuz şehitlerimizin ruhlarının mutlu olduğuna gerçekten inanabilir miyiz? Şehitlerimiz bu vatan için öldüler, bu haramiler milleti soysun diye değil, paylaşımına şu yanıtı verdi. Değiller, hadi gel birlikte ruhlarını huzura erdirelim mi birader? Şu on beş Temmuz hatırına, şehitlerin hürmetine sen sor ben anlatayım, ben sorayım sen anlat. Çünkü bu konu Türkiye'yi bir yerden alır başka bir yere taşır. Lokasyon at yeter, ben gelirim. Gelecek Partisi Yönetim Kurulu üyesi Nihal Olçok, geçtiğimiz Şubat ayında, on beş Temmuz aydınlanana kadar ya beni öldürün, başka türlü kimse benim önümde duramaz diyerek, oğlu Abdullah'ın vurulması için, yüzde yüz suikasttır. Çünkü görgü tanığıydı ifadelerini kullanmıştı. Oğlunun öldürülmesine ilişkin yaptığı açıklamada Olçok, orada sniper var mıydı yok muydu, bunu bulabilirler. Görüntüler var, şahitler var ama bunların hepsi yok denildi. Yani Erol Bey'in orada vurulması, onu, o gerçekten tartışılır. Ama benim tartışmadığım tek konu var, Abdullah'ın vurulması. Abdullah'ın vurulması yüzde yüz suikasttır. Neden? Görgü tanıklığı çünkü, dedi.